Yıldır video çekmiyorum YouTube'a. Ay iğrenç espri ya. Evet. Sen kameraya mı geliyorsun? Evet. Bu arada merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yıldan sonra, yani tabii ki de espri yapıyorum. Yani anladınız siz zaten. 2021'e geçtik zaten. O yüzden oy çok tatlış. Yani şimdi çekiyorum videoyu. Neden? Bazı koronavirüs falan filan var. Yalnız pamuğun tüyünü çekiştiriyorum şu an. Bunların hepsi bıngıl arkadaşlar. <laughs> Pamuş pamuş pamuş. İşte bazen böyle işlerim, ödevlerim falan filan oluyor. Şimdi çektim. Böyle videolar gelecek yine, çok saçma ama olsun. Çizim videosu gelecek birazdan. <laughs> Birazdan derken saat böyle şey 1-2 saatten falan da göndereceğim. Hazır zaten. Hazırlayacağım yani. Şimdi bir haber vereyim dedim yani, zaten 2 dakikalık video. Şöyle diyeyim yani, çizim taktiği göstereceğim. Ama ilk başta bir şarja koyacağım falan filan derken bir 2 dakikayı bulur. Yani 2 saat bulur. O yüzden şöyle hızlıca çizim falan yapacağım. Benim kendi uydurduğum karakterin çizimini falan yapacağım. Anime nasıl çizilir falan yapacağım. O şekilde yani arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi ben size zaten aktaracağım bunu. Görüşürüz.